Adımın önünde adın yazılı. Resmimin yanında resmin basılı. Sabrım sabıkalı, sevdam azılı. Hasretin kanıma girdi girecek. Ağaç ağaca benziyor artık. Deniz denize, çiçek çiçeğe. Şiirler yazıyorum artık bak, gözlerinin güzelliğine. Aklımdan çıkmıyorsun. Sensiz bomboş bu hayat. Susman öyle ne olur. Bana kendini anlat. Akşam erken çöker yalnızlığıma. Sokak sokak gezer ararım seni. Hasretin gönlümün ta yangınlarında. Alev alev, alev alev yanar ararım seni. Biliyor musun? Nasıl özlerim Galata Kulesi'nden seyrettiğimizi İstanbul'u. Nasıl unuturum Balat sokaklarında yorulduğumuzu. Ben Eyüp sabrıyla beklerken kavuşmayı. Nasıl da suskun Kız Kulesi. Nasıl sessiz Ayasofya. Nasıl ıssız Gülhane. Nasıl özlemezler onlar soluğumuzu? Bilmiyorum. Ama sen bil ki yağmurlarca sevdim seni. Yağmurlarca sana yandım. Üsküdar'da yağmurlarca ıslanırken Sirkeci'de yağmurlarca ağladım.
Anlatacak daha nelerim var bir bilsen. Ben anlatırken seni, gözlerimden akanı yanaklarımdan silsen. Bir buluta sarılıp da gelsen de, bana sen de seni seviyorum desen. Ve sonra gözlerimi açtığımda yoktun bir sabah. Ansızın kaybolmuştun sanki. Hayır, rüya değildi bu. Asla olamazdı. Ama gitmiştin. Zamansız bir deprem kopmuştu bağrımda. Kendimi kaybetmiştim işte o anda. İnan ki dünyayı yıkasım gelmişti. Kalkamayasım vardı, çıkamayasım vardı yarına. Neyse. Sükunetini koruyan bir tavırla sadece bekliyorum. Toprağıma yağmur olmanı, şarkılarıma nota olmanı, şiirlerime kafiye, nefesime nefes olmanı, içime huzur, geleceğime mutluluk, yangınıma su olmanı bekliyorum. Seni seviyorum.